Tıkanmış tuvaletler, kimsenin gerçekten düşünmek istemediği bir şeydir. Bu sorunla uğraşmak sadece can sıkıcı değil, aynı zamanda oldukça tiksindirici. Tuvaletiniz tıkanırsa, normalde sifonu çekmek için kullanılan su sıkışır ve potansiyel olarak taşabilir. L. Tuvaleti sifonu çekmek kesinlikle çok hoş bir iş değil ama mutlaka yapılmalı. Tıkanmalardan kaçınmakla ilgili bir iki şey öğrenmek işe yarayabilir, bu yüzden bu sorunla nasıl başa çıkacağınızı öğrenmek bu yöntemi mutlaka deneyin. Tıkanmış tuvaletler. Bir tuvalet tıkanırsa çoğu insan su akışını engelleyen her şeyi çıkarmak için bir vantuz kullanır. Bu yöntem işe yaramazsa, bu sorunu çözmek için genellikle boru temizleyicileri kullanılır. Bu kimyasallar oldukça pahalı olabilir ve bunları evinizde saklamayabilirsiniz. Acil yardıma ihtiyacınız varsa, bunun yerine bulaşık deterjanı kullanabilirsiniz. Bu kulağa gerçek olamayacak kadar kolay gelse de gerçekten işe yarıyor. Bulaşık sabunu. Bu yöntem göründüğü kadar kolaydır, tıkanmış tuvalete yeterli miktarda bulaşık deterjanı dökmeniz gerekiyor. Sabunun boruya ulaşması sadece birkaç saniye sürer. Daha sonra sıcak su ekleyip yirmi ila otuz dakika beklemeniz gerekir. Tuvalete zarar verebileceğinden lütfen kaynar su kullanmayın. Tıkanıklık giderildiğinde ve fazla su boşaltıldığında, tuvaleti bir kez daha sifonu çekebilirsiniz. Artık tuvaletiniz sadece temiz olmamalı, aynı zamanda hoş bir koku da olmalı. Önleme. Bulaşık sabunu da engelleyici bir önlem olarak çalışır. Her seferinde tuvalete yeterli miktarda bulaşık sabunu dökün ve daha sonra sorunlara neden olabilecek kalıntı birikmesi olmadığından emin olacaksınız. Bu durum, özellikle tuvaletiniz daha önce tıkanmışsa ve bunun tekrar olabileceğinden endişeleniyorsanız önerilir.